Güzel ülkemiz ne yazık ki tarihin en büyük krizini yaşıyor. Halkımız ise faiz zamlardan, yüksek enflasyondan, artan döviz kurlarından, işsizlik, yoksulluk, açlık ve sefaletten adeta kırılıyor. Saray ve çevresiyle bir avuç yandaş ve rantiyeci dışında kimse halinden memnun değil. Ülke ekonomisi ise çökmüş, dibin dibini de görmüş bir durumdadır. Bu korkunç tabloyu iktidar seyrettiği gibi bilinçli bir şekilde de yanlışta ısrar ettiği için durum da her gün daha da kötüye gidiyor, kötüleşiyor. Ne yazık ki ülkemizin varı yoğu bir bir elden gidiyor. Yaşam sanayicisinden esnafına, çiftçisinden besicisine kadar herkes için çok zorlaşıyor. Vicdanı olmayanların ise yüreği bile sızlamıyor. Ekonomi bilimine aykırı olarak halkımız ve ülkemiz üzerinde deney yapanlar ocakları söndürürken bir avuç rantiyeci ve yandaş dışında da kimseyi düşünmüyorlar. A K P ve tek adam dayatmasıyla ekonomide yaşanan süreç yıkım getirdi. Ekonomide yaşanan bu rezaletin ne boyutlarda olduğu ise ortada. İktidar ise dini söylemlere sarılarak faize karşı güya savaş açtığını iddia ederek ocağımıza incir ağacı dikti. Faiz zamlar, yüksek enflasyon ve döviz kuru ekonomiyi çökertirken yaşamımızı da daha da zorlaştırdı. Tarımdan sanayisine, esnafından çiftçisine ve iş dünyasına kadar tüm bileşenler bankalardan asla ticari krediye ulaşamıyor ve çok büyük zorluklar çekiyor. Kamu bankalarına dayatma sonucu kredi faiz oranlarını yüzde on dörtte tutsa bile iktidarın işaret etmediği hiç kimse kamu bankasından kredi alamıyor. Gerçek esnaf iş dünyası bu kredilere ulaşamıyor. Özel bankaların ticari kredi faiz oranları da son günlerde yüzde kırk ila elli bandına dayanmış durumda. Elimde gösterdiğim iki tane özel bankanın kredi faiz oranları belgesi. Birisi yüzde kırk üç, diğerisi ise yüzde elli faiz oranına çekilmiş gelmiş durumda. Bu kredi maliyetleriyle kimse üretemez. Kimse iş yapamaz. Ticari anlamda ise bir adım dahi atamaz. Bankaların bu faiz oranları üretime ve ticarete vurulan, yapılan en büyük darbedir.
Hal böyleyken iktidarın Merkez Bankası ve B D D K gibi kurumların bu faiz darbesine sessiz kalması kabul edilemez ve tahammül edilemez bir durumdur. Her zaman ifade ettiğimiz gibi Türkiye yönetilmiyor, adeta savruluyor. Kimse tek adam rejimine, çaresizce onun devreye soktuğu uygulamalarına güvenmiyor. Çünkü adaleti, hukuku ve liyakatı yok ettiler. Bu krizin tek çözümü var. Bunun için de hemen erken seçim istiyoruz. Esnafından çiftçisine, toplumun her kesiminin nefes alması için iktidarı erken seçim kararı almaya davet ediyoruz.